Aa, yine mi?
Bak minik kuşum, seni bu halinle kabul edip evlenecek güzel, cici bir kız buldum.
Anne, benim gibi bir herifle evlenecek bir kızla ben evlenmem.
Ay, ne demek istediniz Mazhar Bey? Ben hiçbir şey anlamadım.
Aa, sen onu aldırma Rahimeciğim benim kızım. Minik kuşum çok çok espri yapmayı sever ya. Hatta hatta belediyenin açtığı stand-up yarışmasında al şu yüz milyon lirayı da bir daha sakın ne olur espri yapma ödülünü kazanmıştı.
Çok hoş.
Hoppala. Bu ses ne ya? Amortisörlerim mi patladı?
<laughs> E, minik kuşum, bu ses senden mi geliyor?
Evet. Benden geliyor.
<laughs> e, e, yürürken viklemesinin de bir mahsur yoktur herhalde, değil mi canım benim?
Kusura bakmayın ama bunu kabul edemem. Vikleyen insanlardan nefret ederim. Çünkü küçükken annemle babamın yatak odasında birbirlerini viklerlerken görmüştüm.
Aman canım, ay ne manyak annenle baban varmış senin öyle.
Haklısınız. Vik vik diye ses çıkarmak bence de tam bir manyaklıktır. Bu yüzden oğlunuzla kesinlikle evlenemem.
A, a, a. Rahime dur gitme kızım, dur bekle Rahime. Yani ne diyeyim ben senin gibi evlada ha? Ne diyeyim bilmem ki. Bir viklemen eksikti, o da tamam oldu. Tüh!
Aman Allah'ım. Ruhsar yapmadığına göre herhalde bu sihir bende otomatik olarak devreye giriyor. Biri beni her evlendirmek istediğinde vücudumun bir yerlerinde bir gariplik oluyor. Allah Allah.
Bu ne hal? Ulan bu ne hal salak herif? Yahu insan kendini nasıl böyle ciddiyetsiz bir hale getirebilir? Mazhar evladım, ben seni reklam filminde nasıl oynatacağım böyle, düşünsene bir.
Evet evet yani Mazhar'ı bu haliyle reklam filminde oynatmayı düşünmek bir düşünce suçudur.
Vallahi Önder Bey, ben de bile, bilerek yapmadım efendim. Ya birdenbire kendiliğinden böyle oluverdi.
Bana bak salak herif, senin karşında salak mı var? Bana bak, hemen gidip bu saçlarını siyaha boyuyorsun bir. Bu kulaklarını estetik yaptırıyorsun, küçültüyorsun iki. Bu otel kapıcısına benzeyen bıyıklarını kesiyorsun üç. Bu viklemeye de gelince ne yaparsan yap ama bitir dört.
Üzgünüm Önder Bey ama bu viklemeyi nasıl keseceğimi ben de bilmiyorum.
Vicks sürsek geçer mi acaba Önder Bey?
Oo, ne kadar güzel bir espri yaptın.
Aa, Lüzum abla ya.
Efendim canım.
Benim sihirim yine bitti. Zaten bir taneydi.
Vallahi bende de hiç kalmadı Ruhsar'cığım. Yani olsa biliyorsun dükkan senin.
Biliyorum.
Ay inanamıyorum sana Reyhan. Yani nereye bastın da bütün bilgileri sildin? Bilgisayarda öyle bir tuş da yok ki.
Ya ben de anlayamadım. Ben sadece şuradaki D tuşuna basmıştım birkaç kere.
Çok iyi etmiş.
Kızım manyak mısın sen? Ne diye durup dururken del tuşuna basıyorsun anlamıyorum ki.
Ya öbür tuşlara göre daha çok hoşuma gitmişti. Daha yumuşaktı.
Yumuşakmış. Uğraş dur bakalım şimdi. Tövbe tövbe.
Reyhancığım, bir daha bilgisayarın bilmediğin tuşlarına basma. Oldu mu benim güzel hayatım?
Tamam basmam. Canım çok istese bile basmam.
Aferin sana. Basma. Basma dedim.
Basma bas. Basma sana.
Vallahi basmayacağım. Bir daha canım istese ben hiç basmayacağım.
Allah Allah, çek elini oradan.
Aferin güzelim sana. Çek çek.
Şimdi canım istedi, basabilir miyim?
Çek elini çek.
Basma hayatım. Basacaksan da söyle bilgisayarı kaldıralım. Yapma.
Tamam.
Mazhar'la bir elmanın iki yarısı gibi oldunuz böylece. <laughs>
Yapma güzelim. Yapma canım.
Aa, sen?
İyi günler efendim. Ben evlenmek istiyorum.
Aa, evet evet evet. Yani tıpkı onun ikisi gibi.
Yani bana uygun bir eş adayı var mı elinizde?
Aa, ay olmaz mı olmaz mı? Yani elimde öyle bir koca adayı var ki sanki birbiriniz için yaratılmışsınız. <laughs> Ay ay işte şans diye buna derim ben.
Peki ne zaman görebilirim adayı?
Ay hemen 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 hiç vakit kaybetmeden hemen şimdi. Hadi yürü yürü gidiyoruz hemen çabuk. Gel gel gel.
Evet, Sonsuz Düzeltme isimli operasyonumuzun ilk hamlesi olarak seni bu fırça bıyıklardan kurtarma işlemimiz başlıyor kankacığım.
Ama dikkatli kes, dikkatli kes, burnumu falan kesme yanlışlıkla.
Aa, ayıpsın be kanka. Bir sünnetçi kadar itinayla keseceğim, hiç merak etme. Aa. Aa. Hayda, ya ben kestikçe yeniden çıkıyor bu bıyık. Yani bıyık mı yoksa kertenkele kuyruğu mu anlamadım.
Nasıl yani? Sen kestikten sonra kendiliğinden yeniden mi çıkıyor?
Evet, aynen öyle oluyor vallahi.
Minik kuşum bak sana kimi getirdim.
Aa, aynı Mazhar'a benziyor ya.
Sanki ikizi gibi.
Ya yani sanki Dübelnaz Allah tarafından senin için gönderilmiş. Her şeyi seninle aynı. Saçı beyaz, fırça bıyıklı, koca kulaklı. Sonra yürürken de senin gibi dikliyor. Aynen. Bak yürü yürü Dübelnaz görsün görsün yürü yürü. Ya.
Allah Allah, inanılır gibi değil ya. Gidip bu halime bile uygun bir kız bulmuş.
Gördün değil mi? Evlilikten kaçış yok.
Yani dünyada herkese göre uygun bir eş bulunur.
Ay içimden bir sesle çok mutlu olacağımızı söylüyor.
Ee, yok canım. Sen öyle işinden gelen sese çok fazla güvenme. Ne alakası var? Ya bir takım özelliklerimiz birbirine benziyor diye hemen evlenmek zorunda mıyız?
Ama görmüyor musun evladım Dübelnaz'la aranızdaki ilahi benzerliği?
Görüyorum o ilahi benzerliği. Koca kulaklar, simsiyah pala bıyıklar, bembeyaz saçlar. Böyle bir kız. Ya ben kendimi çok güzel buluyorum da onu da mı güzel bulacağım?
Mazhar haklı vallahi.
Yani siz şimdi bana çirkin mi demek istiyorsunuz?
Ay, hayır ben e, yani kendime çirkin demek istiyorum.
Ama o zaman otomatikman bana da çirkin demek istiyorsunuz.
Ee, yani şimdi bir dakika. Ya anne Allah aşkına buraya üzmek için birilerini getirip durma. Dübürnaz mıdır nedir hanımefendiyi al başka bir koca adayına götür.
Aman iyi tamam tamam yürü kızım yürü hadi gidiyoruz. Sen de böyle hem bekar hem de tipsiz olarak kalmaya devam et.
Aa, aa, ama siz de bana tipsiz demek istiyorsunuz.
Aa, yok canım ben niye öyle diyeyim? Ben oğlum için söylüyorum.
Ama ben de oğlunuzun tıpkısının aynısıyım.
Hay Allah'ım ya Rabbim tövbe tövbe tövbe.
Ah. Buyur bakalım. Bu sefer de kaşlarım kafayı yedi.
Aa, Mazhar'ın kaşlarına bakın.
Ah, ay durduk yerde şimdi de kaşları uzayıverdi.
Gittikçe görüntüsü acayipleşiyor oğlum bunun, baksana.
Heh. Şimdi artık e, Dübelnaz'dan farklıyız. Hanımefendi gördüğünüz gibi artık biz birbirimize hiç benzemiyoruz. En azından kaşlarımız benzemiyor.
Aa, evet evet. Siz ayrı kaşların insanlarısınız. <laughs>
Yürü kızım hadi yürü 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 yürü. Yürü.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık Ruhsarcığım ölmemiş. El